Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün Rope Hero vice Town 1 oynuyoruz. Geçen videoda yapamadığım bir şey yapacağım. Şimdi bir dakika aşağı inelim. Şu robotla gideceğim, tankı alacağım. İçi de böyle ışıklı mışıklı güzel gözüküyor. Ama ilk önce tabi oraya kadar gidemem. O yap yavaş gidiyor çünkü robot. Kapının ağzına geleyim, öyle çağıracağım robotu. Şimdi açılsın bakalım. Ehem ehem. Şundan alalım, bir tane lazım oluyor. Çağırdım gitti. Az lazım bana çarpıyordun ha. Niye bana öyle bakıyorsun? Üstü kaç. Aa, yanlışlıkla halat attım. Aa, ben niye bunu çağırdım? Yanlışlıkla çağırdım. Araba çağırmam lazım veya motor. Neyse, hazır bizi polis kovalıyorken hem kaçıyormuş gibi gözüküyoruz. Bay bay. Hayır. Hayır, yanlışlıkla oldu. Ya takıldı ya. Neyse, bir şey olmaz. Hızlıca parasını verip çıkıyoruz arkadaşlar veya hapisten kaçmayı deneyelim.
Place yourself.
Ya ben kötü bir şey yapmadım ki. Sadece adamın arabasına kanca attım. Tabi diğer dosyalarım da var benim. Bin kişiyi öldürmüşümdür rahat. Ya ha şöyle. O yuvarlak şey içine gelecek, öyle basıyorsun. Zaten ben basana kadar geçiyor. Yüreğe at. Hadi. Ha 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 ha. Böyle kaçarım işte. Size 1000 dolar değil bir kuruş bile ne vermem. Sonra o verdiğim parayla helikopter alıp bana sıkacaksınız değil mi? Ya ben de çok zeki adamım ya. Var ya. Aa, çıkıyorum. Ve çıktık. Şurada biz en iyisi bizim o motoru çağıralım. Şu anda biz hapisten kaçmışız. Firariyiz. Biz niye çağıramıyoruz bunu bak. Yolda bir tane güzel bir araba görürsem gasp edeceğim. Yok mu güzel arabası veya motoru olan? Arıyorum. Arıyorum. Yok. Bak güzel duruyor. Hızlıymış gibi duruyor. Ama hızlı değil. İn bakayım araçtan. Aferin, polise şikayet. Aa bak. Aa, benim motorum orada duruyor. Bakın. Polis arabası da orada duruyor. Vay be. Aa, polis ama adam içinde.
Dur sana arabanı geri yolluyorum kardeşim. Ne lan, benim arabam belki. Atamaz mıyım arabama tekme? Hadi gel bakayım, yakalayabiliyorsan yakala. Bu R6. Yani bayağı hızlı bir motor vardır, bir 600 basıyordur. Tamam. Buldum hemen şu yukarısı. Aa, tank öbür taraftaydı değil mi? Gel bence ilk önce helikopteri alalım. Sonra helikopterle tank almaya gidelim. Orada robotu çağıralım. Neyse zaten yapınca görürsünüz. Önüne baksana ha, ben belki arkaya geçeceğim, ne biliyorsun? Sinyal yak. Araba sürmeyi bilmiyor. Bak şimdi ben neler yapacağım. Al geri bak, bu kendi kendine konuşuyor beyinsiz. Şimdi aklı başına gelmiştir herhalde. Al geri. Müzik de açayım böyle. Gaza getirecek. Bu pek gaza getirmiyor ama olsun. Yeah. Of, harekete bak. Şimdi selamsız mekana girilmezmiş. Arkadaşlar şu selamun aleyküm. Niye bana sıkıyorsunuz? Ben belki burada hal hatır sormaya geldim. Pek öyle bir niyetim varmış gibi gözükmüyor ama olsun. Ben çıkamıyorum buradan. Ben şuradan dolanayım. Helikopteri alayım. Aramalıyın lan beni. Görmüyor musunuz nasıl bir operasyondayız? Benim roket atarım vardı. O onların da varmış. Hadi bakayım. Havada vururum lan sizi. İnanmadınız mı he? Nasıl da vurdum ama. Bak bu inanmıyor benim öyle şeyler yapacağım ama daha demin gözünü önde vurdum. Şimdi onun üzerinde deneyince anlar herhalde. Pek adamın kemikleri bile ne yok oldu. Yani ben mükemmel bir kendimi fazla övdüm. Şimdi yenileceğim falan, öleceğim oyunda. Neyse bu kadar yeterli. Ben helikopterime biner kaçarım.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Ben yokken buralara iyi bakın. Şimdi ben tank almaya gidiyorum. Vuramadım. İçeride hasta var. Şimdi o hasta olarak ölecek. Covid-19 bu oyunda hala bitmemiş. Baksanıza. Hala Covid-19 yazıyor. O içerideki hasta zorla ölmesin diye belki ölmeyecek ama işte öyle zorla ölme ihtimali var. Direkt ben onun işini bitireyim. 4 tane. Ha, gel gel hadi gel, ne yapacaksın gel. Gel hadi. En yüksekte benim olmam lazım her zaman. Ne oldu he? He? Öyle küçük küçük sıkılır mı adamı? Gel bir gün roket kullanmadan karşıma çıkarsan ben de taramalı silah kullanarak ateş edeceğim. Bakalım ilk önce kim öldürecek? Hemen şurada. Geri geri de gidebiliyorum. Sesi biraz açayım. Böyle yarım iyidir. Halı sahada şimdi terlemişlerdir. Oraya bir süre sonra yok oldu. Heh, gel. Sözümde durmayı severim. Bakalım ilk kim patlayacak? Sen. Yani malzemeden az koymuşlar seninkine. Şimdi ben aşağı bir güzel atlıyorum şöyle. Ya Allah bismillah. Ayağım. Batman. Önüme çıkmayın. Önüme çıkanı ezerim. Adamlar kendi adamlara roket attı. İşimiz kolay. Boom. Bak bu ölmemiş. Seni öldürmüyorum. Kıymetimi bil. Canım helikopterim. Benim olmazsa kimsenin olamaz. Hadi. Heh. Şu tanka, ay şu helikoptere sinir oldum. Yüksekte biraz gibi. Aa, ben hiçbirini robotla almadım. Ben şimdi oyunu tekrar başlatıp alacağım ben.
Arkadaşlar, oyunu geneden başlattım. Şimdi gelmek üzereyiz. Robotu çağırıp oraya bir dalış yapacağım. Biraz gelmem kısa sürdü tabi. Halatla geldim buraya kadar. Polisle falan uğraşmadan. Şundan alalım ya. Bombanın yarısını yok ediyor işte hasarını. Max Plus Race bir şeyler diyor, pek anlamadım da. Neyse, şimdi neredeymiş robot? Sonra gideceğim, bir de helikopteri alacağım. Ya Allah, bismillah. Ya bu çok güçlü bir şey ya böyle. Orada kim var kim yok, öldü mesela. Ben geliyorum. Adama zarar veremezsiniz bunda var ya. Bana zarar vermeniz imkansız mesela. Oyunun en güçlü robotu bende şu anda. Biraz yavaş hareket ediyor ama olsun. Bak, bir de bir taneye sıkmıyor. Dört tane sıkıyor. Dikkatli bakarsanız. Diğer helikopterde falan bir tane tek sıkıyor. Burada dört tane birden. Gel gel buraya. O arkamdan roket atan kim? Roket adam. Roket adam ne ya? Roket atan. Adama bir şey olmuyor. O kadar roketi ben yesem. Niye sıkamadı? E şöyle. Bu bizim bazukanın roketine eşdeğer atıyor herhalde bir tanesini. Bak, hepsi roket atarlı, hepsi. Beni yenmeniz biraz zor. Bir de araba patlıyormuş. Ay, araba diyorum, robot. Ben mi zıpladım? Yo, altıma gelmiş. Ben sana yapacağımı bilirim. Benim altıma gelmek suç. Ben şimdi tankı alayım, bir de tankla devam edeyim isterseniz. Havada vururum ha ben seni. Vururum. İnanmayanlar var. Sen oraya konarsan tabii vuramam. Bak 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 bak. Robot robota sıkar mı he? Bu aşağı inmiş. Öyle sıkıyor yani. Ben şu anda ona sıkamıyorum. Lan nasıl çıktım? Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Bilerekten çıkmadım. Ya benim araç tamir olmuş.
Acaba binebilir miyim şimdi ona? Bir deneyelim mi? Evet, merakımı yenemeyeceğim. Ona binmem lazım. Kendimi tutamıyorum. Ah. Dayan aslanım, dayan. Bas şundan. Çık yukarı. Ben geldim. İn bakayım. Aa, olmadı. Keşke binebileydim var ya, ne güzel olurdu. Onu kendime doğru çekeyim. Benim robotumu ne ettiniz? Ha, buradaymış. Şu çok kötü tarıyor. Tamam. Size hayırdır? Bu da yıkılmadı bir türlü ha. Ben tankıma kavuşmak isterim. Giremiyorum buradan. Diğer taraftan mı deneyeyim? Çok kötü sıkıyorlar ha. Hepsi roket atarlı olmuş. Burada ne vardı? O tank. Ben biraz şey olduğum gibi. Hepsi roket atıyor. Hepsi ya. Hele şu tank. Tank içeri girdi değil mi? Bekle senle bir 1v1 atalım. Gücün küçük robotlara yetiyor tabi. Ben şimdi tankı alacağım. Burada tank vardı. Nerede o? Bir dakika. Burada tank vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben o tankı aldım mı? Bir dakika, ben buradan uzaklaşıp bir tekrar geleyim. Biraz pusayım şurada. Aa, burası bizim üstümüz arkadaşlar, biliyorsunuz. Helikopterimizi bırakmıştık. Belki hala orada duruyordur diyeceğim. Olmaz ama. Keşke öyle burada eşyalarımızı bırakabilsek. Ya yavaş yürüyor ya. Biraz hızlı yürüsene. Bunda bir de uçma olacaktı var ya. Ne güzel olurdu. Bak, helikopterimizin yeriydi burası. Aa, tank. Öldürürüm. Yeah. Yeah. Bu şarkının anlamı ne acaba?
Polis amca buradayım burada. Bak bu Ferrari'li. Ay. Bak robot ters dönmüş ha. Aa, içine girmişti daha demin. Üzerinde tepineceğim. <laughs> Bize ihanet eden bizden değildir. Ben senden üstünüm. Sen roket atıyorsun, ben 4 tane mermi atıyorum hadi. Kim kimi yenerse. Bak bu da bir tane atıyor. Az az canımı götürüyor ama götürüyor. Ben seninle uğraşamayacağım arkadaş. Şu arabalar bana ne yapabilir ki? Hiç akıl yok ya bunlarda, hiç. Tank gelmemiş mi? Gelmiş galiba. Evet gelmiş. Ben şimdi tankı alıyorum. Sonra gideceğim. Şey alacağım, helikopteri. Ben geldim. Selamun aleyküm. Buradan geçemiyorsam gidip alacağım. Belki geçerim ya. Ben bunun içindeyim hala. Siz öyle zannedin. Evet. Şimdi tankımızı aldığımıza göre. Aa, bunu acaba kaç mermide indirir bu asker tank? Bitirdi bile işini. Aa, aklıma ne geldi? Bu videonun fikrini bir yere not etmem lazım. Şimdi söylemeyeyim. Veya söyleyeyim mi? Şimdi unutursam buraya bakarım. Yok ya da söyleyeyim. Arkadaşlar bir 100 like gelirse bu videoya ve inşallah bir şey olmazsa tankla bütün araçları parçalayacağım. Roket atacağım. Bakalım nasıl olacak. Tabi isterseniz yorumlara yazın. İstemiyorum da diyebilirsiniz. Siz çekmediğin yeter zaten. Çekin. Neyse artık bakacağız. Ben videoyu durdurup 2 dakika, yani 2 dakika sürer mi? Gideyim helikopteri almaya. Ondan sonra gene videoyu başlatırım.
Arkadaşlar bu Joker de hiç akıllanmıyor ha. Gene polisleri tutmuş bakın. Polisler beni biraz dövdüler ama öldürmeye de çalıştılar. Ama ben gene de onları kurtarıyorum. O Joker de yenilmeye doymuyor ha. Joker'e biraz üzüldüm öyle yerde yatarken gördüm. Aa, 5 yıldızım gitti bakın. Onları kurtardım ya tabii. Neyse ben oraya gideyim gene başlatırım video. Ne oluyor burada? Bak bu polis bir yere doğru gidiyor. Herhalde benim olaya gidiyor. Oradaki katliama doğru gidiyor da yürüyerek olmaz. Buna bir araba getirmek lazım. Dayı git arkadaşını al, bak koşuyor, yorulmuştur. Arkadaşını düşünmüyorsan ben de seni düşünmüyorum diyecektim ve yere çarptım. Aha kaç, tabana kuvvet. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım da oraya gelince başlatırım. Bunu kaç kere dedim artık bilmiyorum. Arkadaşlar ben artık Rope Hero'nun haritasını ezberledim. Evimin yolunu belki bu kadar bilmiyorumdur var ya. Bak mesela hemen şurada. Uç bakayım. Şu paraşüt de bayağı işime yarıyor ha. Şimdi bakın oradayım mesela. Az kaldığı için videoyu başlattım. Şöyle bir dalış yapayım. Çok güzel hissettiriyor da oraya yetişemeden yere düşmemişim. Ha, şurada bir olay daha oluyor bakayım. İşte yere düşeceğim. Yo, bir olay olmuyormuş. Boş yere geldim buraya. Hayır. Ev buraya halat atayım. Mantıksız bir seçimdi. Çünkü oraya robotla giriş yapmam lazım. Ehem ehem. Şimdi şu kalkan bayağı iş görür bizim için. Al bundan. Ondan sonra robotu çağır. Şunları kim bana gönderiyor mesela? Gerçi parayı veriyorsun. Ne istersen geliyor zaten de. Tank. Ay. Helikopter. Geliyorum seni almaya. Selamun aleyküm.
Bana tarayanı ben de tarayarım. Bana silah sıkana ben de silah sıkarım. Bana roket atana ben de roket atarım. Arada kaynayabilirsiniz. O yüzden roket atanların yanına pek yaklaşmayın derim size. Öldü mü bu? Öldüğünden emin olmalı ne? Şuna bak ya, belli olmuyor orada ne oldu. Neyse ben hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Şu helikopteri alayım. Size üstten yardım etmeye devam edeceğim roket atarak. Ya Allah. Bak zombiler de geliyor ha. Acıma devri bitmiştir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet. Kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet.